Evet sevgili dostlar, e, şu anda yanımızda Yukarı Mahalle Muhtar Adayı Erdoğan Gültekin. Tabii ki Erdoğan Gültekin e, Yukarı Mahalle'de gerçekten son durak market olarak mizahi açısından hem sevilen hem de sayılan bir esnafımız ve bu yola baş koydu. Diğer muhtarlar gibi ona da başarılar dileriz. Erdoğan Gültekin kimdir? E, nerelidir? Neden e, Yukarı Mahalle'ye muhtar adayı olmak istedi? Evet Erdoğan Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Tuzluca T V olarak size teşekkür ederim buradan. E, tabii ki gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Genel olarak bütün ayrım yapmadan bütün adayları tanıtımını yapıyorsunuz. Allah razı olsun. bin dokuz yüz seksende doğdum. iki bin bir yılında ufak bir bakkal açtık. Büyüdük, market oldu. Marketten sonra kasap açtık. Devam ediyoruz, çalışıyoruz. E, tabii bir mahalle olarak hak sevdalısıyım. Tabii ki eğer biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte bir seçim var otuz bir Mart'ta. İnşallah halk bizi seçerse iyi olur. Çünkü halkımıza hizmet edeceğiz. Mahalleme hizmet edeceğim. Gerçekten oturma değil, çalışan muhtar olacağım dediğim gibi. Çalışan muhtar olacağız. E, herkesin desteğini bekliyoruz. Tabii ki burada bütün aday adaylara da başarılar diyorum arkadaşlarıma.
Tabii başarılar dileriz.
Tabii arkadaşlarıma, bütün aday adaylarına hepimiz kardeşiz. Bu bir yarıştır. İyi olan kazansın. Tuzluca'mız için iyi olur inşallah. Hayırlısını diyelim Kemal Bey. Teşekkür ederim.
Şimdi çok sevilen bir esnafsın. Gerçekten özellikle mizahi açısından sizleri çok seven bir Tuzluca halkı var.
Allah razı olsun.
Bunu benimsettiniz e, bu halka ve bir muhtar adayı olmak için e, neden bu seçimi yaptınız? Veya hizmet e, aşkı içinize depreşti mi?
Hizmet aşkı diyelim. Nedense e, tabii ki yıllarca beri böyle bir niyetim vardı. Yani diyordum inşallah Rabbim o günü getirsin. Tabii ki buradan e, rahmetli Mustafa Öner, rahmetli e, Ali Süçü'ne buradan da onlara gani gani tabii gani gani rahmet etsin.
Allah rahmet etsin her ikisine de.
Çok değerli muhtarlarımız idi. Tabii ki Allah mekanlarını cennet etsin. Bu bir süreç içinde bir, öyle bir karar aldım. Mahallem için adayım. Yani öyle bir şeyim de tabii maddi olsun, manevi olsun hiçbir ihtiyacımız da olmadığı için ama mahallem için varım. Çocuklarım için varım. Gerçekten hizmet etmeye geleceğim inşallah. Tabii ki bunu e, buradan söz veriyorum Kemal Bey. Tuzluca T V olarak size de söz veriyorum. Hizmet amacıyla tabii ki belediye başkanları kim olursa olsun ayrı kırgın olmayacak, kırgınlığımız olmayacak. Beraber çalışacağız. Kim olursa olsun. İsim önemli değil. Parti önemli değil. Kim olursa olsun Ali Veli önemli değil. Tuzluca'mız için beraber çalışacağız. Tuzluca'mıza hizmet vereceğiz. İnşallah güzel günler göreceğiz. Dediğim gibi sloganım güzel günlere diyorum. İnşallah iyi olur.
Bey, çok teşekkür ederim.
Tabii şimdi çalışmalar devam ediyor.
Tabii çalışıyoruz.
Son hız.
Tabii burada e, dört ayımız var. Tabii ki insanları e, şimdiden tabii ki söylüyoruz. Adaylarımızı açıklamışız. E, halkın desteğini bekliyorum buradan. E, bizi sevenler. E, tabii bu bir yarıştır.
Saygı duymak lazım.
Tabii saygı duymak, illaki sen bana oy vereceksin diye bir şey yok. Herkese saygı eşitlik olacağız inşallah. Hepimiz kardeşiz. Dediğim gibi Tuzluca için varım. Yukarı mahalle için varım.
Şimdi tabii Erdoğan Bey dediği gibi Şirin ilçemize şirin bir seçim yakışır. Küslük ve darlık olmadan herkesin, dediğim gibi her zaman dediğim gibi herkesin gönlünde bir aslan yatacak.
Tabii ki. Aynen aynen. Aynen. Yıllarca tabii ki biz e, hep belediye başkanlarına çalıştık, seçime girdik. Bir yarıştır. Bu bugün bir Tuzluca'nın Tuzluca'nın bir seçeceği bir zaten bir muhtar olacak, bir belediye başkanı olacak, bir il encümeni olacak. Yani her mahallede beş mahallemiz var. Birer tane muhtar olacak sonuçta. Bir de belediye başkanımız olacak sonuçta. Tabii ki Tuzluca'mız için hayırlı olur. Kemal Bey, Tuzluca'mıza kim bir çivi çakarsa elinden öperim. Allah razı olsun. Tabii ki e, iş adamlardan da buradan çok çok teşekkür ederim. İsim, ismini saymadığım isimler çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Gerçekten bu süreçte bana yardım edenlerine Allah razı olsun. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Önceliğim de gerçekten çok sevdiğim değerli Muhammed Yüce ve Erdal Yüce, burada teşekkür ederim. Yıllarca mahallemize destek verdiler.
Allah hayırlarını kabul etsin.
Allah tabii amin. Buradan onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah iyi olur buradan e, tabii ki ismini unuttum. Yani değerli İbrahim Yüce olsun. Yani değerli Mehmet Ateş olsun. Gerçekten ismini saymadım iş adamlardan Allah razı olsun. Gerçekten onlara da çok teşekkür ediyorum. Beni de tanıttıkları için tabii ki buradan Kızılay Başkanımız Mustafa Bey'e de teşekkür ederim. Gerçekten Kızılay Başkanlığı'nın yardımcısını yapıyorum iki yıldır.
Evet.
Ee, Akyazı Adapazarı'ndan da buradan Mustafa Bey selamlarımızı iletiyoruz. Çok teşekkür ederim Kemal Bey.
Evet.
İnşallah iyi olur.
Hayırlı olsun inşallah size ve diğer muhtar adaylarımıza başarılar dileriz. E, sloganımız e, neydi? Burada hep beraber söyleyelim.
Hep beraber güzel günlere diyoruz.
İnşallah iyi bir seçim bizi bekliyor.
İnşallah.
E, başarılar dileriz Erdoğan Bey.
Herkese başarılar dilerim. Teşekkür ederim Kemal Bey. Çok teşekkür ederim Tuzluca T V. Kemal Bey, çok teşekkür ederim bizi tanıttığın için. Tabii ki e, bütün süreçleri adayları da inşallah tanıtırsın. Hayırlısı olur. Allah utandırmasın. Güzel günlere diyoruz.
Seçim sürecine girdik. Tanıtımlarımız devam ediyor. Sevgili dostlar, belediye başkan adaylarımız, muhtar adaylarımız, siz de kendinizi tanıtmak istiyorsanız mutlaka bizlerle irtibata geçin.